Hepiniz Gel Bizden Ye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika mı harika iç dolgusuyla elmalı kurabiye yapacağız. İçi yumuşacık, dışı ise ağızda dağılan bu harika kurabiyeyi yapmak gerçekten çok basit. Ama videoya başlamadan önce eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdiden izleyecek olan arkadaşlarım için iyi seyirler. Kurabiyemin ilk önce hamur kısmını yapmakla başlıyorum. 250 gram kadar oda ısısında bekletmiş olduğum margarin veya tereyağımı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Bir adet kahve fincanı dolusu pudra şekerimi içerisine ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar yoğurdumu yine karıştırma kabımın içerisine ekliyorum. Ve bir adet tüm dış yüzeyini rendelemiş olduğum limonumu yine karıştırma kabımın içerisine ekliyorum. Bu arada limonu isteğe bağlı ekleyebilirsiniz ama ben limon kabuğunu çok yakıştırıyorum. Yani mutlaka siz de deneyin, eminim ki yine bu tarifinizde kullanacaksınız. Bir çay kaşığı kadar kabartma tozumu içerisine ekliyorum. Ardından tüm malzemelerim karışana dek elimle karıştırıyorum. Daha doğrusu yoğuruyorum. Malzemeleri güzelce birbiriyle karıştırdıktan sonra ise 3 su bardağı kadar elemiş olduğum unumu ara ara bu hamurumun içerisine ekliyorum. Bir anda eklemeyin. Ara ara hamurun yoğunluğuna göre ekleme yaparsınız. Ben ortalama 3 su bardağı kadar un koydum. Bilginiz olsun. Zaten tüm malzemelerimi yine açıklamalar kısmında yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Kıvamı size gösterdiğim şekildeki gibi olacak.
Hazırlamış olduğum hamurumu borcamın içerisinden aldım ve masanın üzerine koydum. Daha sonrasında elimle güzelce açıyorum. Ardından 5 eşit parçaya bölüyorum ve bu bölmüş olduğum 5 eşit parçayı güzelce bezeler haline getiriyorum. Bezemin bir tanesini alıyorum. Altını ve üstünü güzelce unluyorum. Daha sonrasında ise her tarafı eşit olacak şekilde açıyorum. Çok ince açmayın, çok kalın da açmayın. Böyle orta kalınlıkta açsanız yeterli olacaktır. Kurabiye hamurunu açtıktan sonra ise 8 eş parçaya bölüyorum. Şimdi iç harcımızı güzelce ekleyebiliriz. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle anlatayım. Elma <laughs> zamanında, şu an tam ne zaman olduğunu hatırlamıyorum. Güzelce elmalarımızı topluyoruz, rendeliyoruz ve tavada güzelce soteliyoruz. Ardından şekerini ve tarçının içerisine ekliyoruz. Sıcak haliyle konserveliyoruz ve genelde kış aylarında artık ne zaman turtadır örneğin kurabiyedir yapmak istersek konservemizi açıp kullanıyoruz. Siz de bu şekilde yaparsanız elmanın olmadığı zamanlarda dahi çok rahat kullanabilirsiniz. Ben yine açıklamalar kısmında malzemelerini ve nasıl yaptığımızı anlatacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Daha sonrasında harcımızı yerleştirip son kısımdan uç kısma doğru sarıyorum ve elmalı kurabiyemize şeklimizi vermiş oluyoruz.
Kurabiyemize şekil verdikten sonra yağlı kağıdımızı sarmış olduğumuz tepsilerimizin üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonrasında önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Ortalama bir 15-20 dakika kadar sürede pişiyor. Üzerine pudra şekeri serpiştirerek ikramda bulunabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Gerçekten çok güzel bir kurabiye. Bu arada altının pişme derecesini de göstermiş olayım. Çok rahat yapabileceğiniz, çok böyle aman aman malzeme istemeyen bir kurabiye. Özel günlerinizde tercih edebileceğiniz güzel tariflerden birisi. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi, hatta kurabiyeyi denedikten sonraki görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Onları da belirtirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.